Evet Serdar Bey.
Merhaba arkadaşlar. Bu da böyle.
Kanalıma, kanalıma hoş geldiniz.
Bana Gezmek Olsun olarak bugünkü rotamız Artvin ili Şavşat ilçesinin nadide lokasyonu olan Şavşat Karagöl'e gideceğiz. Umarım kimsecikler yoktur. Tenha olur. Kafamızı dinleriz. Ee, hem kafa dinlemeye, kafa dağıtmaya gidiyoruz. Hem de size bu güzellikleri bir nebze de olsa ekranlar vasıtasıyla göstermek istiyoruz. Umarım hepiniz de videomuzu beğenirsiniz. Ee, Şavşat Karagöl'ü beğenirsiniz. Siz de gelirsiniz. Gerçekten e, internetten baktığım kadarıyla söylüyorum. Ben de ilk defa gideceğim. Borçka Karagöl'e gitmiştim. Orada muazzam bir doğa harikası. Ama Şavşat Karagöl'ün daha güzel olduğunu, daha böyle bakir olduğunu söylüyorlar. Umarım yanılmayız. Keyifli, huzurlu, sakin bir seyahat olur inşallah. Hepinize selamlar.
Bakamıyorum, kedi köpek ölüyor ya şu yollarda, dayanamıyorum. Evet, şu anda saat altı. Ee, muhtemelen üç saat sonra falan orada olacağız.
sekiz, dokuz gibi.
sekiz dokuz gibi. Çok yavaş gidiyoruz çünkü karavanın belli bir e, hızı var. Bizi yavaşlatıyor yani. Acelemiz de yok zaten. <coughs> Umarım yolları düzgündür. Çünkü e, çok sağ, sallanıyor yani. Araba haliyle. Kaç, ne kadar bir ağırlığı var karavanın şu anda? Aşağı yukarı.
Bir ton falan. Yani normalde yedi yüz elli kilo altı geçiyor ama içindeki eşyalar, yüklerle beraber bir tonu devirir.
Evet, şimdilik bu kadar.
Sırası gelince gidecek.
Fazla bir süre yok yani bunların. Neye göre sırasını belirliyorlar?
Öyle değil. Oraya kapıya gidiyor.
Ha.
Oradan işlem sırası alıyor.
Evet.
Onun saati var. Gelince gidiyor.
Ha, anladım.
Beklemek için de mecbur böyle yol kenarlarına çekiyor.
Nasıl park ediyorlar koca koca tırları ya?
İşte böyle.
İşte böyle. İşte böyle mesela şu araya nasıl soktu?
Tır sürmek bir sanat.
Bence de.
Yani her adamın harcı değil o iş.
Aynen, sağlı solda bir de baksana.
Hı hı. Şehir merkezinin yanından teğet edip gidebilir bayağı.
Şehir merkezinde binalar var mıdır?
Var.
Bizim Ortahisar gibi.
Var.
Ortaysa.
Şey olmasını istiyorum.
Ama karanlık olacak, görmeyeceksin. Bir de şehrin P R.
Neden?
R ile ne var? Ee, Rakum.
S değil mi?
Hı hı.
Ee, sahil böceği.
Hayır, öyle bir şey yok. Karanlık ama bilmiyorum görünüyor mu?
Ay şurada oturacağım baba.
Otur.
Orası şey ya benim.
Hmm.
Şunu çek. Çek, çevir. Hı.
Hadi bakalım.
Hadi bak.
Doğruya mı çekiyorum bilmiyorum.
Çevir, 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 çevir. Hah, aferin, çevir. Çevir, çevir, kalkacak o, kalk.
Hadi Aslı'cığım.
Çevir. Hadi Aslı.
Dur yanlış yapıyorum.
Evet, yok yok doğru.
Yok, doğru yapıyorsun. Doğru, sertleşecek o.
Hadi bakalım.
Hadi. Çıkıyor bak, az kaldı.
Bravo.
Hadi. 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 Aha, çıkardı.
Heh, tamam, kurtardık onu.
Tamam. Şimdi el freni bu. Tamam mı? Çekiyorsun. Şu an fren.
Şimdi aşağı indireyim mi?
İndireceğiz. İndir. Aynen öyle. Yukarı kaldırıyorsun.
Hı.
Aşağı indir. Öteki tarafa.
Şöyle değil mi?
İndir, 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 indir.
Bravo Asrın.
Bravo sana. Aferin. İndir, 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 indir. Aferin.
Ayakları da var. Asrın ayaklarını indireceğiz şimdi.
Ayaklarını da yapacağım mı? Bak
Yaparım.
Yapacak.
dokundurtmuyor. Tamam.
Tamam.
Hah. Gel. Bak.
Gelmiyor.
Gelecek şimdi. Bak görürsün zaten bak.
Işık getireyim mi?
Bak yok. Şura var ya.
Evet. Evet.
Şuna taktın. Şunu şöyle koydun.
Evet.
Bu tarafa sıkıyor. Böyle çevirecek.
Ayakları aşağı iniyor, görüyor musun?
Bak ayak aşağı iniyor, görüyor musun?
Dört tane mi yapacağım bunu?
Evet.
Aynen.
Yapabilecek mi?
Şeyimiz olmadığı için Asrın matkabımız matkap değil. Neydi o?
Yapacağım onu. Şarjı matkap.
Şar, e, matkap değil mi o?
Evet ama hatta hızlı hızlı döndürüyor.
Evet, olmadığı için.
Şimdi karavanı biraz daha bu tarafa alacağız. Tam böyle göl manzarası olsun istedim. Arabayı da şuraya çekeceğiz. En zırıltılı iş.
Heh, tamam.
Ops. Kaymaz değil mi?
Yok, el frenini çekeceğim.
Tamam.
Ah, pilot. Şimdi arabayı alacağım şuraya, şunun önüne.
Anladım. Tamam. Al bakalım. En zırıltılı iş.
Bız bız.
Seret'e hoş geldiniz.
Ne?
Seret.
O ne demek?
Nusret, Hikmet, Serhat, Serdar Et.
Ha, Serdar et.
Hı hı.
Ha.
Etleri serdik.
Çok kar yağıyor dışarıda ya.
Kar mı?
Hmm.
Ne karı ya?
Kar yağıyor dışarıda. Dolu dolu.
Allah Allah.
Evet, ben az önce dışarıdan geldim.
Ben niye göremiyorum?
Çünkü şey kapalı, kahverengi.
Cam mı?
Evet, siyahımsı bir şey olduğu için anlamıyorsun.
Hmm.
Ay. Dün gece o kadar soğuktu ki. Buz tutmuş. Ama bugün göl çok güzel. Şöyle. Kuş sesleri şahane. Biraz ormana doğru gidelim.
Ben ve o. İkimiz de aynı. Aç kedi.
Yani sen hiç doymuyorsun da onu bilmiyorum.
He?
Sen hiç doymuyorsun da onu bilmiyorum.
Neyi doymuyorum? Doyuyorum ya. Tamam mı?
Ne tamam mı?
Çektin mi?
Çektim.
Bittin mi?
Bunları koyacağım.
Koy.
Koymayacağımı düşünüyorsan yanılıyorsun.
Arkadaş video çekeceğiz diye sandalye çıkart. Onu çıkart, bunu çıkart. Hadi bismillah. Şunu şöyle koyalım. Şu ekmeği de yanıma alayım. Hadi bakayım.
Başla başla. Yabancılık çekme sen.
Aslıncığım.
O niye puf pufur diyor?
E, su kaynıyor. Hadi. Geçer misin karşıma?
<laughs> Karşı. Ben size yiyeyim.
Yiyemiyorum.
Evet, biraz fotoğraf çektim, biraz video çektim. Ee, kahvaltı hazırladım. Hepsini yapamıyorum çünkü neden yapamıyorum? Bir tarafta çocuk, bir tarafta koca. Her ikisinin de ihtiyaçları farklı olunca onlarla cebelleşince bir bazen video çekmeyi unutuyorum. Hazırlarken videoyu, mesela kahvaltı hazırlarken, işte yemek hazırlarken çekemiyorum aynı esnada. Şu anda böyle bir yürüyüş yapmak istedim kendi başıma. Dedim bu anı, bu yalnız kaldığım için hemen <laughs> değerlendireyim. Arkası Karagöl ama şu anda karla kaplı olduğu için, buzla kaplı olduğu için e, bembeyaz görünüyor ama o bile çok yani böyle bir görüntü. E, şurada bir yukarı doğru giden bir yol var. Orası da kaplı, karla kaplı olduğu için birazcık yürüyebildim.
Ee, orada da bungalov evler var. Günübirlikçiler için işte piknik alanları var. Ve çardaklar var burada. Böyle tatlış, e, henüz bozulmamış, kendine böyle doğa, kendini doğada hissedebileceğiniz böyle bir tane lokal bir işletme var. O da hani e, çok yardımcı oldular. Karavanla kaldık akşam. E, böyle bize hiçbir zorluk çıkartmadılar. E, giriş ücretli ne kadar ödediğimizi eşime soracağım. Tam garanti olsun diye. E, beş yüz küsür ama çok net hatırlamıyorum. Belli bir kısmı milli park olduğu için devlet alıyor. Onu tam öğrenip size ondan sonra söyleyeceğim. Şimdi şu kuş seslerinin şarkısını dinleyeceğim. Bugün de şansım, hava çok güzel, çok keyifli.
Biz şelaleye geldik. Karavanımızı oraya park ettik. Bu asma köprüden geçiyoruz. Böyle bir patika yol bizi karşılıyor. Biz orayı yürüyoruz. Bakalım ne kadar yürüyeceğimizi inanın bilmiyorum. Hiç de bakmadım. Merak etmedim açıkçası. Kalabalık olmadığı için şu anda hava da çok sıcak olmadığı için keyifli. Yani dik bir yokuş yoruyor.
Bak şelale.
Şelale.
Hmm. Şuradan geçsek de şu yanına.
Hı?
Şuradan geçsek.
Kolumuzu incitiriz.
Anne ne alaka zaten. Hiçbir şey yok mu?
Daha fazlasını gitmedim.
Gerçekten.
Evet.
Bir şey görünmüyor yani. Hani şelale vesaire bakacağım.
Kaç dakika gittiniz buradan?
üç beş dakika daha gittim, ondan sonra geri döndüm.
Var annem, var daha.
Aa, sinir krizi geçireceğim.
Dinlenebiliriz istiyorsan, yorulduysan.
Şurada bir bank koysaydılar.
Az önce vardı.
Evet ama sen ileri bilmiş bilmiş davranışınla çok ileri gittiğin için.
Tamam, beraber bir... Tamam şey yapalım. Bir tane daha görürsek beraber yürüyelim. Dururuz. Kertenkele bize müsaade eder misin acaba? Mümkünse. Hadi. Pişt. Hadi çık. Ay git. Oturalım gel. O ne? Oo.